R.
Sevgili patron bebek, ben aslında pek mektup yazamam. Ama artık biliyorum ki bilgi notları çok önemli. Her ne kadar iş eğitimi okuluna gitmesem de anaokulunda paylaşmayı öğrendim. Eğer ikimize yetecek kadar sevgi yoksa ben benimkinin hepsini sana vermek istiyorum. Sana bir iş teklif etmek istiyorum. Oldukça zor bir iş ve karşılığında maaş ödenmiyor. Ama güzel tarafı şu, hiçbir zaman kovulmayacaksın. Sana söz veriyorum. Her sabah uyandığımda yanında olacağım. Her akşam yemekte yanında olacağım. Her doğum günü partinde, her Noel'de yanında olacağım. Bu yıl, sonraki yıl, her yıl. Birlikte büyüyüp yaşlanacağız. Sen ve ben kardeş olacağız. Ölene dek.
Uyan hadi mini kafacan. Saat yedi oldu. Uyan.
Niye uyanayım ki büyürcük?
Çünkü saat yedi oldu. Yapmam gereken bir iş var ve sen onu zorlaştırıyorsun. Sıkma canını mini kafacan. Bazen benim de kafam karışıyor. Özellikle de yaz saatine geçildiği zaman. Baharda ileri, sonbaharda geri. Büyücülerin dünyasında takvim yoktur. Sonbahar falan bilmeyiz biz, sadece karanlık ve kış vardır.
Kafam karışık değil büyürcük. Onu özlüyorum.
Oo.
Tim, bak kim geldi.
Bu bebiş senin yeni...
Kardeşim! Buradasın! Sen gerçekten buradasın!
Yavaş yavaş.
Dönmüşsün, dönmüşsün, dönmüşsün!
Hadi merhaba de. Adı Theodore Lindsay Templeton.
Lindsay mi? Aa, gıdıklayayım mı, gıdıklayayım mı?
Al bakalım.
Yani işte benim hikayem. Ha, bizim hikayemiz. Neyse ki küçük kardeşim ve benim için mutlu son oldu.
Bu gerçek bir hikaye mi baba?
Şimdi ben öyle hatırlıyorum bebeğim. Ne öğrendiğimi söyleyeyim mi?
Ne?
Herkese yetecek kadar sevgi vardır.
Benim için de mi?
Özellikle de senin için. Bir Ted amcana sorsana.
Ufaklık, küçük bir kız kardeşin olacakmış ha?
Ben at istiyordum.
Al bunları ufaklık. Git kendine bir şeyler al. Şunu bil, seninle gurur duyuyorum. Leslie.
Ben de seninle Lindsay.
Merhaba küçük kardeşim.